Merhaba, ben Hülya.
Ben Barış.
Ben Reyhan. T V H B R stüdyolarına hoş geldiniz. Değerli izleyicilerimiz, haberimize geçmeden önce kanalımıza abone olup kanalımıza destek verebilirsiniz.
Video haberimizi beğendiyseniz beğeni butonuna tıklamayı unutmayın. T V H B R sadece YouTube'da.
Turizm sektöründeki işletmelerin finansman ihtiyaçlarına destek sağlayabilmek için Kredi Garanti Fonu teminatlı turizm destek paketini devreye sokmuştuk. Şimdi ise turizm sektörünün en önemli paydaşlarından olan seyahat acentaları için Türkiye Seyahat Acentaları Birliği ile bir protokol imzalıyoruz. Bu protokol uyarınca bir üst limit oluşturmuştuk. Bunu daha önce yetmiş beş bin lira bir üst limit olabilir düşüncesindeydik ama bu sabah Sayın Başkanımız Firuz Bey ve Ticaret Odası Başkanımızla yaptığımız değerlendirmede prensip olarak bu yetmiş beş bin limiti yüz bin T L üst limit olarak e, uygulama kararı aldık. Dolayısıyla bu üst limit çerçevesinde TÜRSAB üyesi seyahat acentalarına destek paketi sayesinde acentaların finansman ihtiyaçlarını uygun şartlarda karşılamayı ve turizm sezonu öncesi hazırlıklarına destek olmayı hedefliyoruz. Bu tabii prensip bir limittir. Bazı firmalar bunun da üzerinde e, gerekli koşullar sağlandığı takdirde elbette yararlanabileceklerdir. Paket kapsamında TÜRSAB üyesi seyahat acentalarının ihtiyaç ve taleplerine göre altı ay ana para ödemesiz, otuz altı aya varan vadeli nakit işletme kredisi, bizim ticari markamız olan Paraf Kobi Kart, teminat mektubu ve ticari kredili mevduat hesabı taleplerine yanıt vermiş olacağız. Ayrıca paketten faydalanan TÜRSAB üyelerine dijital kanallarımızdan ücretsiz E F T havale yapma imkanlarını da sağlamış olacağız. Bu destek paketinden on bine yakın seyahat ajantamızın faydalanabileceğini öngörmekteyiz. Paketimizin detaylarını ve sunduğumuz çözüm imkanlarını daha detaylı anlamak için tüm e, seyahat ajantalarımızı şu Halkbank şubelerine e, beklediğimizi ifade etmek istiyorum. Halkbank olarak üreten, çalışan, büyüme ve kalkınmaya katkısı olan herkesin yanında olduk ve olmaya da devam edeceğiz. Değişik meslek gruplarına ve farklı sektörlere sağladığımız çözümlerle ekonomik aktiviteyi desteklemeyi sürdüreceğiz. TÜRSAB'la Bugün imzalayacağımız protokolün ve destek paketinin hazırlanmasında emeği geçenlere ve uygulama sürecinde bu hizmeti sunacak tüm çalışma arkadaşlarıma hem teşekkür ediyorum hem de başarılar diliyorum. Protokolümüzün ülkemizin e, geleceği için ve turizm sektörünün canlanması için hayırlı olmasını diliyorum. Hepinizi saygıyla selamlıyorum. Teşekkür ederim.
Teşekkür ediyorum. Evet.
Buyurun.
Teşekkür ediyorum. Türkiye Halk Bankası'nın çok değerli Genel Müdürü Sayın Osman Arslan, bugün bu zor zamanlarda bizlere destek olmak için Ankara'dan gelen çok değerli Ankara Ticaret Odası Başkanımız Sayın Gürsel Baran ve saygıdeğer eşleri Sayın Özlem Baran Hanımefendi, bize desteğini hiç esirgemeyen çok değerli dostum Ankara Ticaret Odası Başkan Yardımcısı Sayın Halil İbrahim Yılmaz, çok değerli meslektaşlarım, kıymetli basın mensupları, değerli konuklar. Halkbank ve TÜRSAB işbirliği ile hayata geçirilen Turizm'e Güven Destek Protokolü imza toplantımıza hoş geldiniz öncelikle. Bizler için büyük anlam taşıyan böylesi önemli bir günde, bu pandemi koşullarında bizleri yalnız bırakmadığınız, davetimize katılım gösterdiğiniz için her birinize ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Bugün sektörümüz için çok önemli bir gün. Türkiye'ye turist getiren, ülkemize en büyük döviz girdisini sağlayarak dış ticaret açığını kapatan, istihdam oluşturan, turizm sektörüne güvenin simgesi olacak bir anlaşmanın imzalarını atacağız. seksen iki yıldan bu yana ülkemiz için, halkımız için çalışanların yanında, üretenlerin destekçisi olan Halk Bankası, turizm sektörümüze olan güvenini Turizm'e Güven Kredi Paketi ile gösteriyor. Değerli basın mensupları, bildiğiniz üzere iki bin on dokuz yılı sonunda ortaya çıkan, iki bin yirmi yılında dünya genelinde hızla yayılan pandemi, birçok ülke ve ekonomiyi hazırlıksız yakalarken kasırga etkisiyle bütün dengeleri alt üst etti. Bu süreçte dünya genelinde en büyük zararı turizm sektörü görürken, sektörün lokomotifi konumundaki seyahat acentaları ise pandemiden en çok etkilenen ve en fazla zarar gören kesim oldu. Yıllarını Türkiye'nin dünyanın dört bir yanında tanıtımıyla pazarlamaya adayan, ülke aşkıyla tüm zorlukların üstesinden gelen seyahat acentalarımız geçtiğimiz dönemlerde karşılaştıkları birçok krizi en az zararla aşma becerisi gösterirken, pandemi sektörümüzü daha önce karşılaşmadığı derecede sıkıntıya soktu.
Sınırların kapatılması, seyahatlerin askıya alınması ve tüketicilerin iade talepleri seyahat acentalarının bir anda nakit akışı açısından beklemedikleri bir olumsuz durum ile baş başa bıraktı. Yaşanan bu soruna bir nebze çözüm bulmak için gerçekleştirdiğimiz temaslar neticesinde Halkbank yaptığımız çağrıya yanıt verdi. Büyük bir vizyon, anlayış ve inançla sektörümüze olan güvenini gösterdi. Turizme güven kredi paketi sektörümüzün yeniden hareketlenmesi, toparlanması ve yükselişi için ciddi bir katkı sağlayacaktır. Turizmdeki hedeflerimize ulaşmak için seyahat acentalarının önünün açılması, pazarlama alanında katkı verilmesi ve her şeyden öte moral desteğinin sağlanması büyük önem taşımaktadır. Bu bakımdan Halkbank tarafından sağlanan destek çok özel bir anlam ifade ediyor. Bu anlaşmanın gerçekleşmesinde büyük emekleri bulunan Halkbank Genel Müdürü Sayın Osman Arslan'a ve çok değerli çalışma arkadaşlarına, TÜRSAB Yönetim Kurulu üyelerimiz Sayın Ceren Anadolu ve Hasan Eker Bey'e, TÜRSAB Hukuk Baş Danışmanımız Sayın İlker Ünsever'e ve ekibine, emeği geçen herkese huzurlarınızda bir kez daha teşekkür etmek istiyorum. Her zaman sektörümüzün yanında olan ve destek veren Ankara Ticaret Odası Başkanımız Sayın Gürsel Baran'a şükranlarımı sunuyorum. Bugün atılan imzalar aynı zamanda Türkiye'nin ekonomisine, turizmin Türkiye için önemine ve seyahat acentalarının bu ülkenin geleceğine sağlayacağı katkıya da güveni gösteriyor. Turizme güven kredisi paketinin sektörümüze ve seyahat acentalarımıza bu zor dönemde önemli bir katkı sağlayacağı inancıyla hayırlı olmasını temenni ediyorum. Hepinizi saygıyla selamlıyorum. Ayrıca son dakika limit artışı için de ayrıca teşekkür ediyorum.
Hayırlı olsun.